Arkadaşlar bugün Ormanda doksan dokuz gece yeni güncelleme şu ana kadar gelmek üzere. Hatta yeni bir şey eklendi. Yeni kutu eklendi. Ama biraz güçlendirmemiz gerekiyor. Abi şunu koy. Abi, abi giremiyorum. Abi, heh, girdim.
Bak ne yaptım. Bak.
Oo. Ar- arkadaşlar.
Onu da ekledim. O ateşten başlayacağız.
Arkadaşlar tam size bir şey söyleyecektim. Oyun moralimi şu anda bozdu. Ya ilk başlar başlamaz. Olur mu böyle bir şeyler? Arkadaşlar Etüt'e gittiğiniz mi yazın?
Aa bak ben başlattım. Bak ben başlattım.
altı saat sonra güncelleme gelecek. Şu ana kadar bir şey eklendi.
Nere?
Bakın istiyorsanız. Bakın arkadaşlar şuralarda bir şey var.
O yer yok ki. Yer yok şimdi. O yer yok. Neyse. Başka yerden buluruz onu. Şuraya.
Nasıl bulacağız? Her, her, her dakikada farklı. Her oyuna girdiğimde farklı bir yerde oluyor değil mi o şey?
Buna ver.
Farklı bir yerde açılıyor.
Bana da bıraksaydı.
Seni koruyayım. Benim yerimi görsünler.
Ben buraya koyacağım.
Arkadaşlar bunun ne işe yaradığını galiba anladım.
Ağaç değil.
Ka- kaldığımız yerden geri devam etmemiz için.
Ağaç.
Yani kaldığımız yeri görmek için galiba.
Anlamadım ki.
Oha. Sen nasıl anlamadın? Az önce anlat.
Sen ateş işini yap. Sen ateş işini yap, ben eşyaları yapacağım, tamam mı? Ben eşyaları. Her zamanki gibi.
Hı hı. Ben ağaç işini.
Ha, sen, sen ateş işini yap.
Ben ben birçok bak ben tüm işleri yapayım.
Ateş işi en kolayı.
Sen de eşya işini yap sadece.
Ay yok, sen hepsini yapmak zorunda değilsin.
Bir de havuz, ha, yemek toplayayım.
Sen, sen sadece ateşi yap. Ben yemek toplayacağım.
Çiçeği toplayayım.
Hayır, ben yemek toplayıp eşya yapmak istiyorum. Ben yemek toplamak istiyorum. Lütfen. Ben yemek...
Tamam. Aha, çocukları kurtarma yerini buldum.
Bekle, oraya tek başına gitme. Benim silahım var. Ben sana yardım edeyim.
Ve arkadaşlar yer nerede? Bulabildiniz mi? Farklı bir yer görürseniz söyleyin. Bakın buradaki kenar var da tam denge geldi. Şunları alayım şuradan.
Yemek topluyorum ben. Çok yemek topluyorum.
Tamam. Kurt beni kovalıyor da o sıkıntı. Ama geliyor bu buraya. Gelmiyor değil mi? He, gelmiyor. Kuçi kuçi. Gelmez. Oh, düşüyorum. Oh, oh, geldi.
Ben sana dedim gitme tek başına.
Eee gelemiyor. Düştü. Hemen al.
Bekle, geleceğim.
Al. Kapıyı aç kaç. Oh, hızlı yapmadım mı?
Geliyorum, bekle.
Ee, beni görmüyor.
Benim silahım var.
Lan! Lan abi! Baka girdi bak orada kaldı. Kurt orada kaldı.
Neyse boş ver kurtu, boş ver. Öldürür bizi.
Hmm, çok çok uğraşmayalım.
Gel. Gel çocuğu kurtaralım. Gel. Gel çocuğu kurtaracağız. Gel burada.
Dur bekle bir de şeyini alayım. Hı.
Lan hadi.
Üzümü de yiyeceğim. Ya acıktım ne yapayım?
Bak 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 iyice bak bak.
Bak geliyor ya bak.
Ben de saldıracağım. Ya.
Hayır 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 arkadaşlar.
Aa, aa silahı nereden buldun?
Ah bu benim benim. Ben yemekleri alayım.
He.
Ben saldırıyorum.
Benim fenerim var, haberin olsun.
Tamam. Sen yemekleri al benim hayatım doldu.
Burada da var. Burada. Abi. Abi, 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 abi.
Saldırıyorum.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Sen, sen iyi misin? Ah.
Ya, lan nasıl öldürdün?
Öldüm ya.
Dur bekle, ben kaçacağım. He, geliyorlar.
Deniz bandaj bulsan saldırma.
Kaçarak zaten bandaj çıkabilir belki sandıktan. O yüzden kaçıyorum. İlk önce canım dolsun. Şuradan enerji
Deniz silahımı bile yere atamıyorum ya. Öldüğüm yeri işaretleyeceğim bekle.
Hı, enerji topluyor.
Burada öldüm. Burada öldüm.
Seni biliyorum. <gasps> Oo, abi neden gösterdin?
Olsun saldırırsın sen değil mi?
Ee, saldırırım da çok az canım var. Çocuğun sesini duyuyorum.
Deniz sal.
Geyik geliyor. Lan geyik. Yo, sesi var.
Bana gelmiyor. O ateşe gitti. Ne birinci gece saldırmıyor ki.
Hmm. Ama geyikin sesi yaklaşıyor.
Deniz saldır. Deniz saldır. Ama yavaş yavaş. Bir tane vur kaç. Bir tane vur kaç. Eğer canın giderse yapma.
Geyik. Geyik iyi mi? Geyik canlı bakı girmiştir. Oo. Bu buraya. Hadi gel. Korktu. <sighs> Senin yerini görüyorum.
Ölüyorum saldırıyorum.
Merak etme, görüyorum. Oymanı gösteriyor yerini. Şu ateşi bir fulli. Yemekleri yemem lazım. Çok acıktım. Abi yiyebilir miyim?
Hayır.
Ama acıktım.
İnsanlara da çok, çok, çok az açlıkta canlanıyorum.
Tamam, senin yerini görüyorum. Dur. Canım doldu ama çok değil. Ama gelmeye geleceğim ve bulmaya geleceğim. Şu video şeyini alayım arkadaşlar. Çok sorun olmaz değil mi? <gasps> Bir ton, lan ben videoyu video mu toplayacağım? O çocuğun sesi geliyor. Aa, gel lan buraya.
Saldır saldır.
<laughs> Saldır saldır saldır.
Daha iki tane daha. İki tane daha kaldı.
Bir tanesini öldürdüm.
Deniz iki tane daha kaldı. Saldırır mısın? Alabilir misin?
Saldırabilir miyim bilmiyorum. Canım az biraz. İnşallah animasyon gelmez, yoksa beni çiğ çiğ yerler.
Hı.
Abi bak. Abi orta canım şu anda beni öldürecek durumdalar. Ben burada canımın dolmasını bekliyorum. O zamana kadar ben seni alayım. Bir tanesini çıkar. Mağazayı aç.
Envanterine koyma.
Koyacağım.
Aa.
Beni izliyorsun. Daha iyi eğlenceli. Sıkılma. Oo, bunu sana verelim.
Hayır, hayır o benim.
Sana verdim sana. Oo, bayağı bir yemek düşmüş.
Canım ne zaman dolacak? Çiçeği toplayayım.
Hadi saldır. Canın doldu.
Hala dolmadı. Lan bu bunda bile ne beni yenebilirler.
Olsun. Yeterli.
İki tane kaldı.
Sadece canın.
Birisi gelirse diğeri de gelecek bak.
Hayır. Hayır. Saldır saldır saldır.
Aa, beni öldürecekler bak.
Yok yok öldürmezsen.
Ben ne dedim, ben ne dedim, ben ne dedim.
Hayır, oraya kaçarsan ölürsün. Hayır. Ya bir tanesi dur, olduğun yerde öldüreceksin. Öl, öl, öl. Ben oynayacağım. Sıkıldım. Sıkıldım, izlemeyi sevmiyorum.
İzlemeyi sevmiyor mu?
Hı hı.
İstiyorsan oyundan çık. Hmm. O abim çıldırdı arkadaşlar, yardım et. Neyse videoyu kapatmayacağım. Arkadaşlar oyunu bitirmeden çıkmıyorum. Delirdi karakter, delirdi. Abim de delirmiş sayılır. Yani abi ne oldu?
Beni çıkar. Dur nefes alayım. İki saattir bağırıyorum, duymuyor musun?
Lan bandajımdan ses gelmiyor.
İki saattir ses çıkıyor ya, bağırıyorum bandajın içinde.
Dur.
Heh, öldü. He, öldü mü?
Yok. Bir tanesini öldürecek durumdayım şu an. Saldırı. Birisini öldürdüm.
Kaç, kaç, kaç.
Kaç. Kaç. Kaç.
Heh. Uzaklaş.
Zili aldım. Lan bunlar hala beni kovalıyor galiba. Yok.
Ateş nerede?
Dört. Bir tane kaldı. Plan kurmuşlar.
Lan eyvah. Animasyonu geç. Lan arkadaşı öldürmüş ki. Yaşıyor mu?
Yaşıyorum, dur. A
Ya sonuncusu burada. Ne koyuyorum burada. Hatta burada, burada.
bir tanesini öldürecek durumda değilim. Çok acıktım. Çok acıktın yazıyor.
Tamam ye, tamam ye. Yemeklerini ye, tamam ya.
Tüm ee, çıldırmış geyik gelecek sanırım.
Hı, biraz doydum. Ama hala doymuş, doymuş sayılmıyor. Havuç da yiyeyim biraz. Oh, çok acıktım. Abisinin burada olduğunu tahmin edebiliyorum. Çünkü gözüküyor. Aha, birisini öldürecek durumdayım.
Bak kurt burada. Kurt burada.
Dur. Burada. Gel lan buraya, öldürecek durumdayım seni. Aha, anahtar düştü. Geldim. Merak etme, bandaj çıkabilir. Al, açtım. Buraya çıldırmış geyik falan gelemiyor değil mi?
Lan.
Bu müzik çıkıyordu buraya gelince. Ya fener çıktı. Dur bekle, bir tane daha sandık vardı sanırım. Ya. Dur, buradan çıkabilir mi? Ya feneri tutmamam lazım. Ya olmuyor. Duydun mu sesi? Biraz sesi istiyor mu? Bak gelecek.
Hayır hayır hayır, bok gibi.
Seni de alacağım.
Lan nereye kaçıracaksın yine?
Ee, kurt geliyor.
Ay. Saldırma saldırma saldırma.
Öldürecek durumdayım.
Ya öleceksin.
Seni devireceğim. Oo, çok çiçek var. Dur sesini. Al. Aa. İlla şu, şuradan oynamak zorundayım, çok acı. Eee, melek gelsin bana yemek versin. Al, senin için çiçek topladım, bari bana iyilik için yemek ver. Senin nerede olduğunu bilmiyormuşum. Şunu al. Ya yanlışlıkla şeye bastım. Gel gidiyoruz. Hop şurada dur. Havucu almam lazım. Tamam. Yola devam. Gel. Hop dur. Aha. Burada, burada, bu yolda kutu var, merak etme. Kutu var. Bu yollarda kutu var. Ama şu, şurayı incelemem lazım. Ha, teşekkürler. Artık senin nerede olduğunu görebilirim. Lan! İyi, iyi ben de koyayım. Seni görürüm. Orayı nasıl açacağım? Buradan diyor. Ben birazdan geliyorum.
Hmm. Oha! Ama şimdi olmaz.
Öldü.
Ee, kurt beni kovalıyor ve canım çok az. Lan, lan ben senin... Aa, az önce çok ne güzel sıkışmıştı. Lan iki kurt daha geliyor. Lan! Lan yardım edin! Wow! Wow! Ee, yardım edin arkadaşlar.
Gel buraya kaç. Buraya kaç.
Kaçarsam gelirler. Hayır ya, benim peşimi kovalıyorlar ve çok acıktım.
Burada çok fazla odun var.
Odun, odun olması ne işe yarıyor?
Hmm. Gittiler.
İyi.
Ben de.
Al, acıkmadım bak, acıkmadım.
Aha.
Bak, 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 bak.
Koymuştuk ya. Daha koymadın çocuğu. Daha çocuğu koymadın.
Ya animasyon en sevmediğim.
Ben alayım mı? Kırma, kırma.
No no no.
Ay çıkarım.
Çocuğu alacağım ama.
Ya hadi öl de ben de oynayayım ya, sıkıldım.
Hmm. O nasıl bir ses?
Ben yapacağım.
Hayır.
Yemin
Sen yapmadın. Şaka yapma. Ya al, senin yüzünden öldüm.
Yemin ederim.
Al al öldüm, al al.
Ya.
Bak tam ölünce oldu senin yüzünden.
Yemin ederim ben artık ederim. Hadi, hadi aynı takımla yeni oyuna başla. Biraz. Çabuk çabuk.
Ben oyundan çıktım.
Ben giriyorum giriyorum.
Ya arkadaşlar ya şu abimle uğraşamamış ya.
Ya ben çıkarım ya.
Oyunu senin yüzünden bir daha girdim.
Giriyorum.
Ama bak sunucu değil, sunucu değil.
Gel.
İşte sunucu değil. Kafanı tıklamıştım, sunucu olmadı. Lan sunucu değil. Değil arkadaşlar. Bu laftan anlamam.
Lan neredesin?
Geldim. Ya yürüyemiyorum.
Gel.
Buna.
Gel yapıyorum.
Al bir kız girdi, sen de gel.
Hayır ben yapacağım. Ben yaparım. Ben yapmak istiyorum.
I-ı. Birinin adı Kahraman Fare.
Arkadaşlık istemiyorum ben.
Bir... Kamel birinin adı.
Şu anda hala videodayız arkadaşlar. Üzgünüm ama bir saat doldu galiba.
on beş dakikadır videodayım.
Saymıyorum. Ha, yürüyebiliyorum. Arkadaşlar bulursanız yürüyemiyorum ya. Yürüyemiyorum. Oyundan çıkacağım. Ve sen neredesin?
Oyundan çıktım.
Hemen de rakiplere giriyor arkadaşlar. Bu, bu gerçek.
Biraz oynayacağım ben.
Hmm. Hmm. Neye gireceğimi biliyorsunuz. D ile başlıyor. Oo. Güzel sunucu ücretsizmiş. Aha, buldum sunucunun adını. Sü yaptım. Şimdi satın al. Hmm, özelleştir. Kimi alsam? Herkesi lan. He, Dogukan. İlk defa bir sunucu açıyorum. Ee, D'yi bulamadım. He. Do U K Doğuk mu? Doguk. Çıkmış. Lan biri senin adını yazmış. Bin.
Ciddi mi?
Yok. Dokuz yüz yedi.
Nereye yazmış?
On beş dört beş. On beş kırk beş. Aha çıktın. Ekle.
Sadece sunucuya seni aldım. Şimdi çıkabilirsin arkadaşlar. Ama geri sunucu. <laughs> Sü yaptım sunucunun adını. Bakın arkadaşlar ne sesi çıkarttım. Yarın size e, gerçek hayatta göstereceğim neyin olduğunu. Gördünüz mü? Bakın bu da var. Hop. <laughs> Zeka küpüne benziyor arkadaşlar. İpucu vereyim. E, oynuyorum onunla. Yok oynamıyorum. Bilmiyorum yani adını bilmiyorum. Ben de daha ilk defa görüyorum. Yürüyebiliyorum değil mi? Ha, yürüyebiliyorum. on üç şans. <sighs> Arkadaşlar o sese bakmayın. O. Bu karakter olmaz. Bu karakter olmaz. Hmm. <laughs> Kimi? Ya üç saniye lazım. Arkadaşlar bu bu takım bedava. Neyse. Bundan size bir uyarım. İlk önce kolay bottan başlayayım. Sonra biraz zor. Sonra, yani kolay. Çok kolay. Sonra kolay. Sonra zor. Sonra çok zor. Ah. Hı. Uy. Hop. Hop. Al sen. Gel lan buraya. Gel. Gel. Korkuyor. Merak etme arkadaşlar. Ben onu şılapslarım. Hop şılaps. Geldim. İyi misin bot? Yok üzgünüm iyi değilsin. Görüyorum şunu. Arkadaşlar botun canını gördünüz mü? Yedi. Vay canına. Vay canına. Vay canına. Uy kolun. Oha. Dur bekle, bu takım da olmaz. Meşale ışığı yen. Ya ya. Yuh. İki saniye doldu arkadaşlar. Hehehe. Bunu öldürdüğüm sıra kalkan bot. Yok yok. Sonra ona. Geldi. Çok ağır da biraz yavaşım o yüzden. Biraz yavaş olmamı sorma. Ee, çünkü o şeyi taşıyorum. Çöpü taşımak zor arkadaşlar biliyorsunuz. Gerçek hayatta öyle.
Ya yine bu da savaş alanları mı oynuyor?
Eee abi ne alaka?
Bir daha o bu bokluğunu oynama.
Lan sen de her şeyde bok diyorsun.
Maymun. Maymun sesi ilk defa.
Senin
Bedavaya maymun sesi. Bir daha o sesi çıkarır mısın?
her
Bir daha o sesi çıkarır mısın? <laughs> Hop. Alamadım. Hop hop. Oh. Yok, özür dilerim. Böyle yapmak istemedim. Ama vuran botta sıra.
Braining your routine.
Reynot dedi.
Brain see the brain rot.
Aa, bilmece. Dur geldim. Oo, biraz ilerledim, üzgünüm. <sighs> O sesini kısayım. Şurada sesini kısabiliyorum. Geldim. Selamün aleyküm aleyküm selam. Teşekkürler. Ama vurmakla ayıp oluyor. Vurmakla ayıp oluyor. Uyarım. Bak. Bakın. Bakın burada bana vurmama işareti var. Bakın. Aa! Bitti lan. Aa. İlla yapıyor. Hop hop. El, dedene selam ver. <laughs> Deden senin yanına geldi. Bak deden benim. Dede yaşlı dede. Yaşlanmış dede. Oo.
Haşlanmış dedi.
Biraz daha zora geçelim. Abi gelir misin? Seni bekliyorum. Çok zora geçtik.
Bekle.
Vuran botu yendim. Arkadaşlar sanırım yeneceğim. Ama sanırım. Abim güçlü bu oyunda. Oo, iyi vurdum. Abi sen gelene kadar hala vuran botu saldırıyorum, tamam mı?
Oynuyor ki.
Böyle savaş alanı.
Ya Duda savaş alanları izlenmiyor. C S B izleniyor.
Ee, bu da izlenir. İyi oynuyorum.
Hayır, bok gibi oyun.
İyi oynanan şeyler.
Oyun herkes bok gibi diyor. Roblox en az oynanan oyunlardan biri.
He.
Ya bak, bu kanal benim kanalım. Video atmana izin vermem bu kanala. Senin kanalı aldım video atabilmen için.
Sadece senin kanalın değil, herkesin kanalı.
Bak geri alırım kanalı ha. Benim kanalım.
Kanalını nereden alacağım?
Seni banlayarak bu kanalın asıl kurucusu benim. Bilgisayardan kurdum ben o kanalı. Telefonu da bağladım.
Ama iyi hareketlere seviniyorlar. Yani iyi hareketler iyi, oyunu güzelleştirir. Ee?
Güne başlamak için her zaman da blok
Arkadaşlar o da video çekiyor.
Oha, maymun sesi. <laughs> En çok bu maymun sesiydi. Abi o, o sesi çok...
The gorilla.
Abi abi sesini çıkartır mısın? Çok komik ses. Komik maymun sesi. Hoppala. Üzgünüm. Ben kolumu mu çıkarttım, oğlum mu bastım?
Pompalı yere bastırdım.
Ee, şarkı. Yeni şarkı gördüm.
Haydi haydi haydi.
Aha.
Beni benim yüzümden telif yiyeceksin.
Babam gururlandırır.
Telifli müzik söyledim.
Babamı gururlandırır.
Benim telifli müzik söyledim. Nane yedim.
Ne?
Telifli müzik söyledim. Nane yedim. Kanalım banlanabilir.
Telif müzik ne demek?
Telifli yani yasaklı müzik.
Ee, seni nereden duyacaklar?
Ses, ses açık ya. Benim sesimi de duyabiliyorlar. Ya. Wheels and bus go.
Selam. Aa, vuracağım mı sandın? Al, bu da vurmak sayılır mı? Bir de arkamda doğuyor.
Yok mu?
Ha! Ama bana da vurdu. Geldim. Güneşe. Orada dedem vardı. Aa, geldi. Dedeniz, dedene iyi selam vermiştir.
Kaplumbağa dedem. Kaplumbağa dedem.
Güneşi en son kullanacağım. Ee, onu demedim. Bu da doğacak değil mi? Aha, burada doğdu. Hop. Ya kullanamadım. Ben de güneşi ilk kullanırım.
Lol.
Uy, uzay iyi miydi? İyiydi değil mi? İyiydi, üzgünüm iyi ama bu takım iyi miydi arkadaşlar? Ha. Şu yangını hiç kullanamadım.
Lan Komodaki blok mu? Alayım mı?
Komanlar
Komodaki blok.
ee, gerçek mi?
He.
Dur bekle arkadaşlar. Nerede?
Alamadım gitti. Neyse. Neyse bu buram var.
Burger and Fire.
O oynayacak. O da çok iyi.
Yardım yedi. Hop. Hop. Aa, ne güzel uçuyordun.
Babam Doğan Eselek.
Bir daha uçurayım mı?
Çok severim.
Yok, uçurmayayım. Güvensiz.
Karara
En iyisi böyle yapayım. Ee, botun bir canı kaldı. İyi misin bot? Buradan sana bir haberim. Hop. Üzgünüm, daha animasyonu yok. Ama diğer animasyonlar da var. Takımlar da falan var. Ee, sanırım video bitmedi.
Hop. İlk önce seni bir, sana bir vurayım. Şimdi ona geleceğim. Merak etmeyin. Eee selam. Sıkıldıysanız yoruma, yoruma yazın.
Eyvah kutu.
Hop. Uçmaya hazır ol. Bak bir daha uçurdum, sevindi. Bak özgürce yaptı.
Abo! Özgürce deme ya. Bok gibi bir şey.
Ee, sadece
Sinirimi bozuyor ya. Özgürce deme daha.
ee, abi oyun oynamayalım. İstiyorsan oynayalım, sen de istiyorsan oynamayalım.
Deniz bir anlaşma yapalım mı?
Ne?
Seni bir tane oyunda yenersen bir daha bana laf yetiştirmeyeceksin.
Laf yetiştirmiyorum.
Yetiştiriyor.
Nasıl? Arkadaşlar anlaşmayı kabul edebilir miyim?
He.
Ama bu oyuna gelirse.
Oyunda mı? Tamam, benim sunucum değil mi?
Hı hı. Yok, benim sunucum Suyu adı.
Benim sunucuma gireceğiz.
Ama senin sunucunu bulamadım. Yok.
Var.
Çünkü telefondan açtın ya o sunucuyu.
Yo, bilgisayardan da açıktı.
Yok. Bak istiyorsan.
He, yenilememişimdir. Bak burada, burada bu ne? Bu ne?
Ben de o yok istiyorsan bak.
He, seni eklemedim o yüzden yok. Sen gel.
Benim sunucumun adı ne söyleyeyim mi?
Şu.